Burası Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi. Son derece hareketli bir caddemiz. Turistlerin gezmek amaçlı çok ziyaret ettiği, aslında yerli turistlerin de yabancı turistlerden daha çok ziyaret ettiği, şöyle baştan aşağı bir yürüdüğü cadde. Her bütçeye ve her gelir düzeyine uygun çeşitli mağazaları, alışveriş merkezleri olan, yeme içmeleri olan, lüks lokantalar olduğu gibi orta ölçekli insanlara da hitap eden mağazalarıyla ilginç bir cadde İstiklal Caddesi. Çok ileride tramvayı görüyorsunuz. Nostaljik tramvay gidiyor. Caddenin her iki tarafında her tür yiyecek, içecek, ihtiyaç malzemeleri, tatlıcılar, lokumcular, geleneksel ve modern her türlü yiyeceğin, içeceğin, giyeceğin satıldığı bir cadde. Bu anlamda da çok seçenekli, çok renkli, çok da tercih ediliyor. Tabii biz her şeyi Türkleştirdiğimiz için burada iyi olmayan taraflarıyla Türkleşiyor. Mesela caddeye girilmemesi gereken saatlerde insanlar caddeye giriyorlar. Özellikle de kamyonet tarzı araçlar, belediyenin, kamunun araçları, turizm şirketinin araçları. Herkesin bir bahanesi vardır. Ama temelde hiç kimsenin bir kuralı yoktur. Bizim ülkemiz maalesef böyle işte. Onun için de bir gram ilerleyemiyoruz dersek yeridir.